Bir üstü tak. Yaklaş.
Ayarlanması lazım onun. Abi. Onu takma, onu takma. Şunu tak. Onu ayarlayınca takarsın.
Oranın kapağı da dağıldı mı tamam. Hadi.
Çıkmıyorsa bırak, çıkanını tak. Şuraya tak.
Bence bak bunlar farklı birader.
İki kapak kaldı.
Şu farklı. Şu şuraya geçecek bence. Biz bir hata yapmışız bir yerde. Kapat bakayım bir.
Nesi farklı abi? Ayar yapacaksın ya hepsini. <laughs> Ya
Olmadı.
Yok bak.
olur olur.
Bak şunu şuraya bak şöyle bak.
Bakayım.
Şöyle. Bir de şuna bak. Gördün mü?
Gördüm.
Heh.
Ters taktım bence.
Alttaki çok içeride. Alttakini biz buraya kullanacağız.
Peki abi şöyle
Aha bak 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 Seyit bak. 1, 2, bak. 2, 3, 4 tanesi.
sen şunu ay bir şey yapmadım.
Ne ettin?
Şunu sıksana.
Olmuyor. Bak deve boynu diye bir şey var birader. Deve... Şimdi bak elim acıdı mı?
Yo yo hadi ne yapıyorsun?
Dur şunu bir sökeyim birader. Dedim ya demin deve boynu olsa bura ancak bu kadar geçer. Hata yaptık orada da. Bunu da sökeyim de.
Yan boynu olan o yani.
Ha.
İyi tamam o zaman. Tamam üsttekini zımbala o zaman.
Üsttekini dur tamam vidasını alayım. Şuradan.
Yerine gelse de ayar yapmak lazım. Bak şu içeri girecek, şu çıkacak.
Oradan kolay birader.
Sok.
Ayar nereden biliyor musun? Bir de ayar şuradan da yapılıyor bak.
Biliyorum. Onu sanki tornavidayla yapsak daha kolay.
Ha şimdi bir de ayaklarının altına da var.
Ya abi önce şunu yapacaksın ya, bunun altı girecek.
Yok. Şurada da şey var. Tabanda da şurada. Taban ayarları da var.
Fide var da ha. Altta.
Oraya da mı vida atacağız?
Altta.
Yok burada da dönen şeyler var.
Ha o kısma gelirsin ya.
Ha.
Sen bunu ayarlamak istiyorsan ver bana, ben ayarlayayım sana.
İki kapak mı kaldı? Ha, iyi oldu.
Evet. Tamam birader.
Bu kadar.
Şu da süsü.
O şey kulpu şeyin. Şu ötekinin Ali.
Tamam.
Şu renkli olanın kulpu herhalde o.
Şimdi birader.
Bu açık dursun şunu da.
Şu deve boynu bir. Tamam. Bu doğru.
Bu taraf deve boynu dediğinden mi olacak?
Evet.
Tamam.
Bazen yanlış yapabiliyorum.
Doğru oldu.
Hangisi deve boynuydu? Şu.
Orada da var bir tane daha bak hani.
Belki de deve boynu.
Değişik miymiş onlar?
Evet.
Hı hı.
Birisi de alta Seyit. Oh koşanın.
Elini acıttı mı yok? Şu da deve boynu.
Gözleri görmüyor la gele şu gözler.
Matkabın ucuna birader. Tamam.
Hı.
Gözlük takınsan işte o gözler ecik görüyor herif. Ya gözlük takılmıyor.
Şimdi birader.
Abi doğru mu da artık?
Doğru.
Bu nerenin?
Bir dakika, o da şura.
Altta mı o da?
Tabii.
O şurada bir yerde yine herhalde.
Bir de taktım dur. Birader şunu bana bir şöyle. Şuraya beklettim onu daha iyi. Şimdi şunları da geri şuralara daha şuralar. Bu da farklı lan.
Ne oldu?
Ne?
Bu da farklı. Nereye şuraya bir açalım. En üstte, en üstte. Ha, o da değişecek.
Olmuyor mu o?
Olmayacak.
Ne? Olmuyor diyorsun ha?
Olar onu. Yer değiştiriyoruz. Bir şey olmaz.
Aynen sok. Tak.
Gel.
Hı?
Dur, olmadı.
Çekmeceye açacağız.
Çekmeyince.
Dur birader. Ha, dur birader. Bir tanesini.
Oturmadı mı?
Dur, oturuyor da.
Pek oturuyor benzemiyor.
Dur.
Arkası gibi.
Ondan sonra bir kapak kalıyor arkadaşlar. Bir tane kapağımız kalıyor.
Dur birader, o dursun.
Bakalım.
Onu oturtmazsan çıkarır plastik.
Hele bir daha görsünler arkadaşlar. Arkadaşlar son kapağımız. O da bitti.
Bitti.
Bitecek bir çekme.
Başardık.
Elinize sağlık.
Bir vida daha.
Vallahi başarmayacak bir şey yok değil mi?
Vida arttı mı elimizde? Yok, iki vida, o da kapağı.
O da kapak. Şuna Ali. Kapak var burada bir de.
Hani?
Şey çekmeceyi diyorum.
Evet birader, bu da böyle. Deminden amatördü bunlar.
Çekmece kaldı bir tek. Hah, iyi. O silmişi de bana mı kaldı?
Ha.
Hani.
Şimdi şunları çekeyim birader bir önce.
Bir tek çekmecemiz kaldı. İyi.
Şöyle. Kanıma geçir birader.
İyi oldu.
Bekle. Az daha çek. Oradan kanın ucundan dur. İki tane vida olacak elimizde.
Var.
Sen de demek ki o da ona denk gelecek iki vidada. Tam ölçüsünde yaptınız Ali. Vidaları tek getirdiniz.
Yani bu taraf kaçtı.
Kalsın bu geri çevir.
Ha, iyi oldu. Elinize kolunuza sağlık şimdiden.
Güle güle ulan.
Sağ ol. Neyse bir de senin ev bitince Seyit.
Hı.
Nereye ne etsek, ne yapsak, senin ev bitince diyorum. Nereye ne koysak, nereye ne yapsak. <laughs>
Heh, bu da tamam.
Eşya derdi diyorsun değil mi?
Aynen aynen. Aynen o derdi oğlum. Bizim zaten bir şey de var işte. Gelirse 4 tane. Onu da Allah izin verse yarın getirsin Ali.
Öyle mi olur?
He, yarın da onu eder ki Allah izin verirse bakalım. Hayırlısı.
İyi yapalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biraz zahmetli oluyor ama hiçbir zarar görmeden kendimiz
İyi oldu. İyi, eline sağlık. Hallettiniz.
Elinize sağlık.
ellerimize sağlık, biraderimin de ellerine sağlık.
Biraz ayar yapmam lazım.
Elini onu yapar abi.
Ah, ayağı da senden o zaman.
Onları yapar abin he.
Benden mi? Bakalım şöyle.
Ecik şurada mı kalmış Seyit?
Böyle de kullanılır birader.
Üstte mi ecik açık kalmış sen?
Önce bir yerine bakalım, ondan sonra ayarını yapalım.
Evet, yerinde bir terazi.
Evet, farklı olsa zor giderdi ama bayağı olunca.
Heh. İyi. Onu ben de kaydırırım onu, merak etme sen.
Dedi git. Tam öyle dedi gitmedi.
İyi, he?
Tamam mı Bora?
Gelsin az.
Ali fazla gelmesin, perde çekemem.
He.
Kalsın ona.
Perdeyi şuraya kadar çek abi canım, niye oraya kadar?
He he. Yok.
Priz kapandı.
Ha, priz kapan.
Prizi mi? Prizi ben hallederim ya.
Halledemezsin işte. Azıcık şöyle bak. Olsun.
Perdeyi Ali.
Bak bir dakika, bir dakika, bir karışma.
Perdeyi şöyle kapat.
Az, şu yanda mı diyor, o yanda mı kalsın?
Hı hı.
Ha?
Perde şurada dursun, burayı aç kapat.
O zaman da yeter, priz şey yapacak şekilde.
Gördün mü? Şu anda iyi oldu. Duvara da yaslayak.
Yapan usta ama prizi yerinde yapmamış.
<laughs>
Vallahi doğru yapmamış. Niye diyeceğim? Götürmüş oraya sokaç tane ne var canı sağlığı. Ha dikildiğin yana koyuverseydin ne vardı sanki prizi.
Yok, orada güzel.
He yo deme, yo deme.
Bak bu oda bayağı büyük. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dolabımızı biraderine güzelce sağ olsun kurduk.
Elinize sağlık, kolunuza sağlık.
Evet.
Diğer dolabımızı da yarın getiririz. Onu da kurduk sonra eşyamızı nakliyeyle gönül rahatlığıyla kırılacak, dökülecek diye bir çizilecek diye bir derdimiz olmaz.
İyi oldu vallahi.
Güle güle kullan.
Sağ ol, daha iyisi senin olsun inşallah.
Sağ ol birader. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hayırlı
Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
şey.